Merhabalar. Bilgewater etkinliği döneminde bir teorim vardı. Bahsetmiştim, belki bir kısmınız hatırlıyorsunuzdur. Ancak öncesinde çekmek istediğim bazı videolar vardı. Doğru zamanı bekliyordum teori için. Derken Bilgewater etkinliğinin hemen arkasından Harrowing etkinliği geldi. Bir şeyler oldu. Targon etkinliği geldi. Şimdi Shurima'ya falan geçtik derken ben en iyisi artık daha da uzatmadan, daha da aylar geçirtmeden bu teoriyi yapayım dedim. İşte teoriyle karşınızdayım şimdi. Miss Fortune'un hikayesinde, eskisinde annesi kırmızı gözlü bir adam tarafından öldürülüyordu, hatırlarsınız. Biz bu Gangplank olabilir mi diye konuşuyorduk hali hazırda. Yeni hikayesinde Gangplank dükkanlarına geliyor, silah siparişi veriyor, özel yapım ve bir sene bir gün sonra gelip silahlarını teslim almak istiyor. Gangplank ikinci defa gelişinde dükkana kırmızı bir bandana takıyor ve silahların parasını ödemeyeceğini söylüyor. Miss Fortune'un annesi de senin gibi bir haydut bu silahlara layık değil dediğinde Gangplank silahları alıp Miss Fortune annesini vurup ben layık değilsem bu silahlara kimse layık değildir diye silahları yere atıp dükkanı ateşe verip çıkıyor. Yıllar sonra zaten Hırçın Dalgalar serisini dinlediyseniz eğer ki gerçekten harika bir seri, Riot'ın en sevdiğim hikayelerinden bir tanesi, karta tıklayıp Hırçın Dalgalar serisini dinleyin derim bir ara, kaydedin bir yere. Bu Hırçın Dalgalar serisinde Miss Fortune bayağı yıllar boyunca uğraşıp planlar yapıp Gangplank'in gemisini tüm şehrin gözü önünde patlatıyor ve intikamını alıyor. Bilgewater'da kaosa sürükleniyor. Burada dikkatimi çeken bir nokta var. Gangplank'in başta kırmızı bandana takma muhabbetini eski kırmızı göz muhabbetine bir referans diye düşünmüştüm. Ama yine de garip geldi. Neden? Bilgewater kanunsuz bir ortam. İnanılmaz kanunsuz bir ortam. Gerçekten her isteyenin her istediğini yaptığı, milletin sokaklarda öldürüldüğü, hatta bu rıhtım farelerinin tam isimlerini hatırlamıyorum. Böyle sarhoşları sokakta yediği falan, bu derece kaos ortamında bir yer. Güçle yönetilen bir yer. Yani Gangplank'in diktatörlüğü sayesinde o saldığı korkuyla yönettiği bir yer ama kanun diye bir şey yok ortada. Dolayısıyla siz bir dükkanı soymaya girdiğinizde, hele bir de Bilgewater'daki en güçlü korsanın oğluysanız kimliğinizi gizlemenize gerek yok. İçeri girdiğinizde zaten sizin Gangplank olduğunuzu biliyorlar. Yani ben silahlarımı almaya geldim ve parasını vermeyeceğim diye giriyorsun. Maske takmanın hiçbir anlamı yok. Dışarıdan izleyen hiç kimse seni aa bu adam beyler dükkanı yağmaladı falan diye gidebileceği bir polis yok. Kimlik gizlemenin bir anlamı yok. Adam zaten orada kendi itibarını kasıyor. Yani ben bunu öldürdüm beyler, biraz daha korkun benden bile diyebiliyorsun. Bilgewater'da böyle bir şey yaptığında daha da iyi bir şey hatta senin için. Bu da soru işaretleri oluşturdu bende yani Gangplank gerçekten neden maske takıyor?
Ve şunu düşündüm. Bu etkinliğin yapıldığı dönemde Tahm Kench ortaya çıktı. Yani Tahm Kench şampiyonunun çıkışıyla birlikte bu etkinliğe başladık. Videolarımızı takip etmeyen arkadaşlar varsa hemen bir Tahm Kench'in kim olduğundan bahsedelim. Tahm Kench insanlık kadar eski, en az insanlık kadar eski bir iblis ve insanlığın ve insanların mutsuzluğundan, hayallerinin yıkılışından, o içindeki arzuların parçalanışından beslenen bir iblis ve bu iblis form değiştirebiliyor. Her kültürde, her insana karşı farklı görünen bir iblis ve şu an Bilgewater'da yaşıyor ve Bilgewater'a uygun bir formda. O yüzden böyle kedi balığı tarzında bir tipi var. O yüzden ona göre gömlekler giyiyor ve o yüzden adı Tahm Kench hatta. Dünyanın başka bir yerinde ismi başka bir şey, görüntüsü başka bir şekilde. İblis form değiştirebiliyorsa ve insanların mutsuzluğundan besleniyorsa, mutsuz olan bir Miss Fortune, bir hayli mutsuz olan, zirveden yerin dibine, cehennemin dibine düşen bir Gangplank ve kaosa sürüklenen bir halk Tahm Kench için bir, yani muhteşem bir yemek değil midir adam için? Şöyle düşünün. Bu iblis form değiştirebiliyor. Evet, ama gücünün sınırlarını bilmiyoruz. Ne kadar form değiştirebiliyor, nasıl bir şey olabiliyor? Bunun açıklaması yok elimizde. Ama League of Legends'taki kostümler gibi düşünün. Şampiyonların tipleri farklı olsa da belli noktalarda değişseler de hep bazı karakteristik özellikler kalır ya böyle. O şampiyon olduğunu tanıtan şeyler kalır. Ya Tahm Kench'te de bir iblis olduğu için yetisinin dışında böyle bir şey varsa. Adam sonuçta beslenme üstüne, bir şeyleri yıkıp yok etme üstüne bir iblis ve bu yüzden her zaman ağzının belli bir formunu koruması gerekiyor olabilir. O çarpık dişlerini ya da esneyebilir çenesini koruması gerekiyor olabilir. Bu halde de ben Gangplank'e dönüşeceksem ve Gangplank'in üstünden bir plan yapacaksam, geleceğin korsanından, geleceğin korsan klanından bir plan yapacaksam ağzımı nasıl gizlerim? Kırmızı bir bandana takarak. Bence mantıklı. Peki. Bir insan, özür diliyorum, bir iblis yani Tahm Kench nasıl ve neden bunu planlar? Önce nedenden başlayalım. Dediğimiz gibi mutsuzluk ve yıkımdan, kaostan zevk alıyor adam. Adam insanlığın düşmanı zaten. Ve Gangplank'in gemisi o rıhtımda batırıldığında, patlatıldığında Miss Fortune tarafından lider kaybolunca tüm Bilgewater inanılmaz bir kaosa sürükleniyor. Yani yangınlar, katliamlar, ani bir liderlik savaşı, birdenbire inanılmaz bir durum ortaya çıkıyor. Tahm Kench zaten arkasına yaslanıp şöyle izliyordur muhabbeti. Gangplank önemli bir insan, nasıl kumarbazı istediği her şeyi verip sonra her şeyi geri aldıysa Tahm Kench, Gangplank durumunda da o zirveden çöküşünü izlemek onun için yine güzel bir şey. Miss Fortune'un yaşadıkları yine Tahm Kench için lezzetli bir şeyler. Yani bu noktada şu da var. Gangplank bir de bu silahlara ben layık değilsem kimse layık değildir deyip silahları atıp dükkanı ateşe veriyor. Abi neden?
Yani Gangplank hiç böyle bir karakterde değil bana sorarsanız. Benim onurum lekelendi, bana şöyle dediler, bıdı bıdı falan şeklinde yapacak bir adam değil. Yani sen sana bunu diyen kişiyi, sen bu silahlara layık değilsin diyen kişiyi vurup dükkanını ateşe veriyorsan, ben layık değilsem kimse layık değildir şeklinde bir tribe girmezsin, o silahları alırsın, çat çat başkalarını da vurursun bence. Dolayısıyla Tahm Kench Gangplank'in yerine gidip böyle bir muhabbet yaptığında Gangplank'in burada bunu aymaması lazım. O yüzden dükkanı ateşe vermesi bence bir hayli normal, silahlardan kurtulması bir hayli normal. Gangplank abi benim burada siparişim vardı, dükkan yanmış diye bakmış olabilir olaya. Adamın belki ruhu bile duymadı. Peki Tahm Kench bunu nasıl planladı abi? Hani Miss Fortune büyüyecek de intikam alacak da Bilgewater nasıl kaosa sürüklenecek? Belki bunu öngörmemişti ya da en azından bu seviyede öngörmemişti. Belki sadece Gangplank için onu öldürebilecek bir düşman ortaya çıkardı ama şöyle düşün. Miss Fortune gibi bir insan bile Twisted Fate ve Grace'i bir araya getirip Bilgewater'da ufak bir kaos ortamı oluşturup Gangplank'in dikkatini çekip sonra onun onları rıhtımda herkesin gözü önünde idam edeceğini öngörüp bunun üstüne bir plan yapabiliyorsa, normal bir insan Gangplank'i tanıyarak bunu yapabiliyorsa, tüm insanlığı on binlerce yıldır tanıyan bir varlığın ne kadar uzun vadeli bir plan yapabileceğini siz düşünün. Yani adam bu 6 yaşındaki kızın bu olaylardan büyüyüp Gangplank'in peşine düşüp Gangplank babasını öldürdükten sonra baş korsan olup oradayken bunun üstüne bir plan yapıp Gangplank'i devirip tüm şehri kaosa sürükleyebileceğini bence çok rahat düşünebilir. Gangplank'in, özür diliyorum, Tahm Kench'in ya da şu an Tahm Kench adını kullanan iblisin olayı zeka ve insanları manipüle etmek sonuçta. Diğer şampiyonlar olan repliklerinden de biliyorsunuz, bu konuda da bir videomuz var zaten Tahm Kench'in repliklerinde. Nasıl her şampiyona bir iyi bir kötü repliği varsa, her şampiyon demeyelim birçoğuna bu şekilde bir repliği varsa insanlığı ve bireysel olarak da insanları tanımasından kaynaklı. Dediğim gibi bu sadece bir teori. Benim Bilgewater etkinliği sırasında aklıma gelmiş olan bir şey. Bu dönemde paylaşayım dedim. Şu an Shurima etkinliğinde olsak da, ki Shurima konusunda da hikayelerimiz yavaş yavaş gidiyor. Yine karta tıklayarak Shurima ile ilgili videolarımıza ulaşabilirsiniz. Söylemeyi unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Açık bıraktığım bir nokta sanıyorum yok. İzlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bu arada şundan bahsetmedim. Miss Fortune'un annesinin yaptığı silahlar şu an Miss Fortune'un kullandığı silahlar da olabilir. Silahlar yok edilmemiş de olabilir. Onun altını çizelim. Durum bu şekilde. Ne düşünüyorsunuz? Ekleyeceğiniz bir şeyler var mı? İtiraz edeceğiniz bir şeyler var mı? Nasıl buldunuz bu teoriyi genel olarak? Sizce gerçekten Tahm Kench kırmızı bir bandana takıp o ağzındaki deformasyonu gizleyip Gangplank şeklinde, Gangplank'in gençliği şeklinde Miss Fortune'un annesinin dükkanına gidip orada bir olay çıkartıp daha sonra Bilgewater'ı yıkıma sürükleyecek bu olaya sebebiyet vermiş, kasıtlı bir şekilde bunu yapmış olabilir mi?
Video hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Lütfen paylaşmayı unutmayın bana destek olmak için. Yorumlarınızı tekrardan bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Şunları da bir zoomlasa mıydık? O kadar arka plan yaptım şuraya. Çok belli olmuyor kameram iyi olmadığı için ama orada böyle Gangplank var, Miss Fortune var, Portakal var, Bilgewater parası var falan böyle. Bilgewater parası hele hiç görünmemiş ama neyse artık. Kendinize iyi bakın.